Uçurumun kenarı. Safa Küçüköner. Bizim mahallede Rıfkı abi diye bir adam var ve kendisinin garip bir huyu. Telefonla konuşurken neredesin diye soranlara istisnasız ve nerede olursa olsun uçurumun kenarındayım diyor. Biz alıştık ama kargocular ciddi problemler yaşıyor onunla. Babacan ve merhametli bir adam. Düşene el uzatır ama ruhunda cenk eden fikirleri kimse bilmez. Özellikle takıldığı bir grubu yok. Herkes selam verir geçer yanından. Bugüne kadar hırgür çıkardığı hiç görülmemiş. Kendi halinde bir kara kutu. Gömleğinin cebinde Monte Carlo paketi her zaman durur. Kahvehaneye pek takılmaz. Kasap Fikri abinin dükkanının karşısına bir tabure atar, saatlerce öyle durur. Esnaf bazen çay ikram eder, o da başıyla teşekkür eder. Nereden geldiğini mahallenin yaşlıları dahil kimse bilmiyor. Sanki o varmış da mahalle onun etrafına yapılmış gibi. İsmini biliyor olmamız bile bir şans bizim için. Mahallenin demirbaşı, sarsılmaz bir figürü ve delikanlısı. Yalnız başına bir gecekonduda yaşıyor. Kiracı olmadığı için bir nebze rahat yaşıyor. Kaldırım taşlarına benziyor. Çok gerekli ama hiç kimse minnettar olmuyor. Bir ara mahalleli Rıfkı abiyi evermeye niyet etti. Lakin onu kabul edecek kimseyi bulamadılar. Çirkin olduğundan filan değil. Hep susuyor ya, o yüzden. Yanından geçerken buram buram limon kolonyası kokusu geliyor burnunuza. Temizliğine çok dikkat ediyor. Yani sessiz ama berduş değil. Belki kimsesiz ama inanın kötü bir adam değil. Tünediği yerde sakallarıyla oynuyor. Sanki gizli bir ritüeli gerçekleştirir gibi son derece dikkatli hareketlerle yapıyor bunu. Ne yer ne içer bilmem ama kalıbı sağlam, koduma oturtacak cinsten yani. Varlığı ve yokluğu bir değildi. Ne kadar suskun olsa bile onu gün içinde görmesek bir yarımız eksik kalırdı herhalde. Hatta iddia ediyorum Rıfkı abi bir gün giderse piç olur bütün mahalle. Aradan yıllar geçti. Ben askere gidip geldim. Sonra iş için büyük şehre. Bir gün sabah işe giderken çocukluk arkadaşlarımdan biri aradı. Telefonu açtığımda kelimeler ağzından kuralsızca dökülmeye başladı. Yeni uyandığım için aklım tam da başımda değildi ama sesindeki telaş aşikardı. Bir an sustu. Sonra Rıfkı abi öldü dedi.
İlk başta anlamlandıramadım ama gerçek çelik gibiydi. Kafa allak bullak oldu. Kalp krizi geçirmiş, hastaneye yetiştirememişler. Cenazesi yarın kalkacakmış ve benim de katılmamın elzem olduğunu söyledi. Zaten katılmamak gibi bir niyetim olmazdı ama neden elzemdi merak ettim. Gelince her şeyi konuşuruz dedi ve kapattı telefonu. Eğer dünya tarihinde ölüm sana yakıştı diyebileceğimiz bir insan olsaydı, bunu söyleyeceğimiz insanların en başında Rıfkı abi gelirdi. Patronu arayıp izin aldım. Özverili çalışmam ve saygılı duruşum sayesinde pek de zor olmadı bu. Minibüse atlayıp AŞTİ'ye doğru yola koyuldum. Üstümde yeterli para vardı ve kıyafet alma gereği duymadığım için eve uğramayı fuzuli gördüm. İlk otobüse bilet kestirip yazıhaneden çıktım. 45 dakika vardı otobüsün kalkmasına. Bir banka oturup beklemeye başladım. Gidene el sallayanlar, çığırtkanlar, bel fıtığı muavinler, valizler, çuvallar, son kez sarılanlar ve gurbet. Otogarlar ve peronların kaydettiği onca duygu, dilsiz tarih. Mahşer yeri de otogarlara çok benzer olacakmış gibi geliyor bana. Cenazesine katılmak niyetiyle geldiğim otogarda Rıfkı abiyi unutup hülyalara dalmıştım. İçimde garip bir his vardı. Tam manasıyla üzülmemiştim. İçimden bir ses gittiği yerde daha mutlu olacağını söylüyordu. Cennete gitmiştir en saf haliyle ve iskemlesini de yanına almıştır muhakkak. <laughs> Nur içinde otur Rıfkı abi. Dağlar, tepeler, duble yollar ve kilometreler. Cenazeyi defnedip mezarlıktan çıkarken Rıfkı abinin öldüğünü haber veren arkadaşım omzuma dokununca irkildim. Önce uzun uzun sarıldık, sonra bir miktar hasbihal ettik ve geldik meselenin en can alıcı noktasına. Rıfkı abinin evinde bir zarf bulmuşlar, üstünde benim adım yazıyormuş. Töreli insanlar da bizim mahalledekiler. Kimse içini açıp karıştırmamış. İçinde ne vardı bilmiyorum ama kalındı. Yani içinde bir mektuptan fazlası vardı. Ceketimin iç cebine koydum koymasına ama diğerleriyle ne kadar samimi ise benimle de o kadar samimiydi Rıfkı abi. Bana özel bir şey bırakmış olmasına oldukça şaşırmıştım. Hayır olsun. Herkes helvasını yerken ben bir köşeye geçip ağzı yapıştırılmış zarfı açtım. İçinde sadece bir kaset vardı. Onun dışında ne bir not, ne pusula, ne mektup. Merakım fazlasıyla ziyadeleşmişti. Lakin şu an bu kaseti dinleyebileceğim bir teçhizat bulmam çok zordu. Helva yedim, çay içtim, yola çıktım. AŞTİ'ye indiğimde sabah saat 8 civarıydı ve bugün içinde izin almıştım. Bir an önce eve gitmeliydim. Sevdiğim bir sanatçının kaseti çıkarsa üzüleceğimi fark ettim. Çünkü bir gizem beklerken şarkı dinlemek zorunda kalmam hayal kırıklığına sebep olurdu. Ankara'nın trafiğini hiç bugünkü kadar sevmemiştim. <laughs> Eve vardığımda terden sırılsıklamdım. Boxer'ım hariç üzerimdeki her şeyi çıkardım ve mutfaktaki kaset çalarımı alıp salona geldim. Kaseti bu halde, yani çıplak dinleme konusunda tereddüt etsem de nihai olarak üzerimi giyinmedim. Play tuşuna bastığımda iş işten geçmişti. Ben Rıfkı, uçurumun kenarındaki Rıfkı.
Uçurum kelimesini ilk defa 6 yaşımdayken duydum. İlk defa görmemse bundan 5 sene sonrasıydı. Korkmuştum ama bir yandan da sevmiştim. Bile isteye açık bir zihin ve yüklü bir bilinçle uçurumun kenarına taşınmamsa tam 33 yaşımda gerçekleşti. Uyku felcine karabasan demeyi tercih ettim. Kara saban kelimesini ise sırf aynı harflerden meydana geldiği için sevdim. Ayrıca hasat toplamam gereken bir hayatım olduğu için ona ihtiyacım vardı. Geleceğim kirleniyorsa geçmişimin suçu ne dedim kendi kendime ama bir cevap veremedim. Suskunluğuma anlam veremediniz biliyorum. Bendeki için kiminiz kara sevda, kiminiz kara büyü dedi lakin hepiniz yanıldınız. Hikayemi anlatmamın tek yolu bu olduğu için sustum. En anlamlı hikayenin susarak anlatıldığını ben ezelden beridir biliyorum da siz hiç anlayamadınız. Sustum be kardeşim, daha fazlası değil işte. Kurabileceğim her cümleyi 41 kere kurban ettim. Maşallah değil maazallah dedim içimden. Çünkü nazar değmezdi bana. Bunu biliyordum. Sadece ayağım taşa değmesin diye muhafaza dileniyordum. Dili lal olmuş adama nazar değmez. Kem gözler bana niye bulaşsın ki? Kimsem yoktu evet ama mahallenin gürültüsü yetiyordu bana. Yalan değil ha gerçekten. Keyfim yerindeydi. Sadece bir illet vardı, ben de çok düşünüyordum. Her şeyin fazlası zarar işte. Düşünüp düşünüp kafayı yemedim ben. Bu hikaye öyle değil. Dedim ya, susmak tercihti benim için. Zorunluluk değil. Acıdan kıvranmıyordum. Dertler deryasında boğulmuyordum. Kederden illallah etmemiştim. Siz hep beni öyle zannettiniz biliyorum. Haklısınız. Ben de çıkıp tasalanmayayım, keyfim gıcır demedim. Gecede uyuyamıyordur bu adam dediniz. Vallahi yalan. Usura usura uyuyorum. Niye susanlara hep hayata küsmüş muamelesi yapıyorsunuz? Hepinizden daha sıkı bağlıyım hayata ve hakikati öğrenmeden hiçbir yere gitme niyetim yok. Benim canım hiç sıkılmaz mesela. Çünkü her seferinde daha fazlasını merak ediyorum. İşsiz güçsüz zannediyorsunuz. Vallahi yalan. Düşünmekten yüce iş mi var? Yaralı değilim oğlum ben. Ayrıca kimsenin de yarası değilim. İyi insanım ben ama adam mıyım bilmem. Abinizim ben sizin. Meczup falan değilim. Her yeni güne uyandığımda mutlu oluyorum. Kabul ediyorum. Yaşamım oldukça garip lakin huzurumu bu şekilde sağlıyorum. Hesap mı vereceğim? Nefesim kokmuyor, paçalarımdan kan damlamıyor. Dünyanın en mutlu insanı benim. Duyuyorum gençlerden Xanax diye bir ilaç varmış. Anti bilmem ne, ağızda iğrenç bir tat bırakıyormuş. Ben o tadı bilmiyorum çünkü her şey yolunda ve emin ol Xanax sizlere benden daha yakın. Tık diye bir ses geldi. Kasetin öbür yüzünü çevirip son kez play tuşuna bastım. Naif bir ruhum var. Bana maraz çıkartan tek şey bu. Karıncaya bassam 3 gün yası ilan ediyorum. Fakat insanlarla ilişkim sınırlı olduğu için ulusal yası ilan edeceğim ve beni perperişan eden hiçbir olay yaşamadım.
Sizin yaşamadığınız özgürlüğü ben sizin esaret adı verdiğiniz dört duvar arasında yaşıyorum. Buyum ben. Şükürler olsun ki ben de mutlu olmak için gelmişim bu dünyaya. Başından beri nispet yaptığımı düşünme. Burada mutlu olduğum gibi orada da mutlu olacağımı bilmeni istiyorum. Sen çok düşünmeye yatkın bir çocuktun, görüyordum. Beni düşünerek vakit harcama diye ikaz ediyorum. Herkesin hakikati farklıdır. Sen seninkini bulmak için düşünmeye devam et. İnsan eğer şanslıysa hakikati bulduğunda ölür. Fark etmişsin. Ben de şanslılardanım. Kalbimdeki ağrıyı ve çarpıntıyı ilk hissettiğimde bu kaydı başlattım. Hakikatin yolda olduğunu o an anladım. Sen benim hayatımın hakikatiyle müşerref olacak ilk insansın. Hayatım boyunca, yani takribi ne bileyim işte bilmem kaç yıl tek bir sorunun cevabını aradım. Uçurumdan atlamakla uçurumdan düşmek arasındaki fark nedir? Birinde şeytan seni aşağı iter, diğerinde sen onu.